Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Ünlü şarkıcı Alişan, eşi Buse Varol ve oğlu Burak'tan yepyeni görüntüler geldi. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videolarımı beğenmeyi, bildirim butonunu açmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Alişan 2018 yılında oyuncu Buse Varol ile görkemli bir düğünle nikah masasına oturdu. Geçtiğimiz yıl Şubat ayında çiftin ilk çocukları Burak dünyaya geldi. Burak'ın bir yaş doğum gününden kısa bir süre sonra Alişan Buse Varol'dan ikinci güzel haber geldi. Geniş aile sevdiğini her fırsatta dile getiren Buse Varol hamile olduğunu duyurmuştu. Alişan ile Buse Varol bebeklerinin cinsiyetini organize ettikleri partide öğrendi. Ünlü çiftin ikinci çocukları kız olacak. Benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.